Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Şu anda Watch 7 Luxury saatimizin bağlantı videosunu çekiyoruz. İlk önce App Store üzerinden uygulamamızı indiriyoruz. Uygulamamızın ismi WearFit Pro. Açıklamamızın altında da yazacağız bunu. Buradan indiriyoruz. Uygulama yaparken ilk önce uygulama bağlantısı, daha sonra Bluetooth bağlantısı yapacaksınız. Saatimizin Bluetooth'u buradan yeşil olduğunda açık demektir. Uygulamamızı açıyoruz. Buradan atla diyoruz. iCloud hesabı ile giriş yapabiliyorsunuz. Bir de Gmail hesabı ile. Bir Gmail hesabı ile giriş yapıyoruz şu anda. Buradan Watch'a basıyoruz. Aşağıda ekipmana bastığımızda saatimiz burada çıkacak. Burada çıktı, N78 Plus olarak eşleştiriliyor şu anda. Eşle dediğimiz zaman saatimiz gördüğünüz gibi otomatik buraya aktarıldı. Yani telefondaki bütün her şey. Buradan evet diyoruz. Gerçekleştirmek. Saat yüzü mağazasına girdiğimizde içerisinden istediğimiz temayı yapabiliyoruz. Yani orada olan temaları ve ayrıyetten kendi galeriniz üzerinden de fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Reklamları hızlı bir şekilde geçiyoruz. Buradan ücretliler de var, ücretsizler de var. Buradan çıkıyor. İnternet biraz yavaş olduğundan dolayı biraz geç yükleniyor. En aşağıya geldiğinizde özelleştirmek var. Oraya bastığınız zaman burada artıya bastığımız zaman galerinizdeki tüm fotoğrafları görebiliyorsunuz. Oradan da ekleyebiliyorsunuz. Burada bağlı olarak gözüküyor. %47 şarj mevcut. Onu da gösteriyor. Buradan sık görüşülenlerden 10 veya 12 kişi ekliyorsunuz. Buraya eklediğiniz zaman saatiniz üzerinden de o kişileri hızlıca arayabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısını yapalım. Burada N78 Plus bağlandı olarak gözüküyor.
Bunu açtığımız zaman, Bluetooth açtığımız zaman Watch Call çıkıyor burada. Bunu da açıyoruz. Yani bu şekilde şu anda bağlantı kuruldu. Yani tüm bağlantı bu şekilde. Tüm uygulama bildirimleri aktif olarak saatinize gelmektedir. Buradan görüyorsunuz. Telefon üzerinden, pardon, saat üzerinden de arama yapabiliyorsunuz. Buna bastığınız zaman şuradan uçak modundan çıkaralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Yani kısacası bu şekilde diğer sorularınız için bizlere ulaşabilirsiniz. Yani genel olarak kurulum bu şekilde. Bu kadar. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Herkese keyifli alışverişler.